Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in ya Hannan ya Mennan ya Kerim ya Gaffar ya Rahim ya Rahman. Kıymetli müminler, Enfal suresi 33. ayeti kerimeye geldik. Yine diğer ayeti kerimelerde olduğu gibi bu ayeti kerimede çok önemli hakikatler içeriyor. Özellikle günümüz Müslümanları, günümüz müminleri için. Şimdi bir önceki ayette, yani 32. ayeti kerimede işte kafirler geldiler, Kabe-i Muazzama'nın örtüsüne böyle sarıldılar. Dediler ki Allah'ım eğer bu Muhammed var ya aleyhissalatu vesselam, bu doğruysa, senin katından gelmiş ise Ya Rabbi üzerimize taş yağdır ya da bize elem verici bir azap gönder diye böyle yalvarıyorlardı kendilerince. Yani Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın hak olduğunu bir türlü yediremiyorlar kendilerine. Şimdi bunun üzerine böyle yalvarmalarına binaen, hatta başka ayet-i kerimelerde de işte haydi ey Muhammed Aleyhisselatu Vesselam bize bir azap gelecek diyorsun. Hadi göster bakalım ya da gönder bakalım o azabı. Bak biz sana karşı çıkıyoruz. Müslümanların üzerine geliyoruz. Müslümanlara işkence ediyoruz. Azap geldiği yok. Değil mi? Yani Mekke-i Mükerreme'de 13 yıl Müslümanlara hakikaten büyük işkenceler ettiler. Ve dediler ki azap azap diyorsun. Azap geldiği yok. Mevlamız da şimdi onlara hem de bu ayet-i kerimedeki onların yalvarmalarına cevap veriyor. Buyuruyor ki Estaizu billah ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ve ente fîhim. Ey Habibim söyle onlara, sen onların içerisindeyken ben onlara azap etmem. Allah Resulü var aleyhissalatü vesselam. Şimdi bir azap gelse, büyük bir azap gelse bütün insanlar o azaptan etkilenecek. İçlerinde kim var? Efendimiz var. İçlerinde kim var? Samimi Müslümanlar var. Allah şimdi böyle toplu bir azap gönderir mi? Göndermez. Ama özellikle burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben buyuruyor ki işte ey Habibim sen onların içerisindeyken. Peki diğer Müslümanlar için, yani sahabe-i kiram var aralarında, onlar için de şöyle buyuruyor Mevlamız: ve mâ kânallâhu mu'azzibehum ve hum yestağfirûn. Onlar istiğfara devam ettiği sürece, estağfirullah, estağfirullah, Allah'ım bizi affeyle, bizi affeyle demeye devam ettikleri sürece ben onlara azap etmem diyor. Demek ki yani bir tarafta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bir tarafta da salih müminler varken ben onlara niye azap edeyim?
Diyor Mevlamız Celle Celaluhu böyle buyuruyor. Şimdi burada alimler konuşuyorlar. Tabii ikisi de çok önemli burada. İki madde. Şimdi birincisi Rabbimiz buyurdu ki sen onların arasındayken ben onlara azap etmem. Şimdi Efendimiz vefat etti. Şimdi mesela kıymetli müminler bizde zaten yok olma diye bir kavram yok. Değil mi? Mesela öldü, öldü yok mu oldu? Yok, böyle bir şey yok bizde. Öldüğü zaman alem değiştiriyor. Bu dünyadan nereye geçti? Kabir alemine geçti. Ama yani öldü dediğimiz nedir? Şu beden. Artık bu beden yani çalışmıyor. Çünkü ruh ayrıldı. Artık göz görmez oldu, kulak duymaz oldu, beden çalışmaz oldu. Tamam. Peki Peygamber Efendimiz için şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde buyurdu ki bana bolca salavat getirin, özellikle cuma günü çok salavat getirin dedi. Ben sizin salavatlarınızı duyuyorum dedi. Bana gönderiyorlar, melekler bana söylüyorlar, raporluyorlar. İşte sahabe-i kiramdan bir tanesi dedi ki ya Resulallah siz şu an aramızdasınız, bize böyle söylüyorsunuz. Peki siz vefat ettikten sonra da biz böyle salavat getirmeye devam etsek yine haberiniz olacak mı dedi. Böyle bir soru sordular. Efendimiz dedi ki evet dedi. Allah Allah, sahabe-i kiram şaşırdı. Tabii şimdi böyle bir anlayış o zaman yok yani. Ne biliyor onlar? Bir insan öldü bitti tamam. O zamanki anlayış öyle. Tabii Efendimiz anlatıyor yani onlara işte bir kabir aleminin olduğu, mahşer aleminin olduğu. Efendimiz buyurdu ki peygamberlerin bedenlerini toprak çürütmez. Peygamberlerin bedenlerini toprak çürütmez. Ben dedi vefat ettikten sonra da canlıyım. Nasıl canlıyım? Yani işte bak ruhum yani sizin salavatlarınızı getirmeye ve bana bildirmeye devam edecek. Efendimiz buyurduk aleyhissalatü vesselam ben sizin salavatlarınızı alacağım. Böyle melekler tarafından rapor halinde alacağım. Yani mesela şöyle anlıyoruz demek ki. Mesela getirelim şimdi bir salavat. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bak hemen melekler aldılar bunu Efendimiz'e bildirdiler. Efendimiz öyle söylüyor. Ben diyor vefat ettikten sonra da sizin salavatlarınızı almaya devam edeceğim. O zaman şimdi kıymetli müminler demek ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alıyor raporlar halinde ümmetinin ne halde olduğunu görüyor, biliyor. Yani görüyor derken tabii Allah'ın göstermesiyle, bildirmesiyle yani. Ondan sonra şimdi ayet-i kerimeye geri gelelim. Mevlamız ne buyurdu? Ey Habibim sen onların içerisinde olduğun sürece ben onlara azap etmem. İşte burada alimler diyorlar ki bu ve buna benzer hadislerden yola çıkarak bir toplumda Efendimiz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi böyle ince bir şekilde riayet ediliyorsa, işte işleniyorsa Allah o topluma azap etmez.
Neden? Tamam, Peygamber Efendimiz aralarında yok ama onun sünneti onların aralarında. İnceden inceye oradaki insanlar Allah Resulü'nün sünnetini işliyorlar. Zahiri ve batini. Yani zahiri ne demek? Şu dış görünüşle alakalı sünnetler, işte yemeğiyle, içmeyle, mesela tuvalet adabı, banyo adabı, işte camiye girerken, çıkarken, eve girerken, çıkarken, değil mi? Otururken, kalkarken, bunlar zahiri sünnetler. Yani Efendimizin sünnetleri. Bir de batini sünnetler var. Onlar nedir? Onlar da güzel ahlakla alakalı sünnetler. Değil mi? İnsanların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın insanlarla olan diyaloğu, ondan sonra onlara güzel davranması, güler yüz tatlı değil vesaire. İşte bir toplumda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın zahiri ve batini sünnetlerin hepsi işleniyorsa, oradaki insanlar buna riayet ediyorsa, şimdi Allah Resulü orada mı şu an? Orada. Değil mi? Tamam, yani bedenen orada değil ama sünnet olarak orada. Allah Resulü'nün yolunu orada takip ediyorlar. O zaman Allah onlara azap etmez. Hatta İbn Hacer el-Eskalani Kuddüsesi rahmetullahi aleyh, bu da büyük hadis alimlerinden, şöyle bir hadis-i şerif var. Bunu da anlatalım. Men teşebbehe bi kavmin fehuve minhum. Buhari'de geçer. Her kim bir kavme benzerse ondandır diye. Bunun altında şöyle bir hadise anlatıyor. Yani İbn Hacer el-Askalani şeydir, kuvvetli alimdir. Öyle her rastgele kıssayı anlatmaz. Yani önemli ki veya sahih geliyor ki haberi, ondan sonra o yüzden veriyor. Şimdi Firavun'un ordusunda Musa Aleyhisselam'ın zamanında Firavun'un ordusunda aynı Musa Aleyhisselam gibi giyinen bir tip var. Böyle şalvarı, cübbesi, sarığı, sakalı, adam özel kendini Musa Aleyhisselam'a benzetmiş. Özel. Yani bunu bilerek yapıyor. Ondan sonra baston aynı. Baktım mı neredeyse Musa Aleyhisselam'la yan yana. Benziyor da Musa Aleyhisselam'a. Ne yapıyor şimdi bu? Hatta Tevrat'tan da veya Musa Aleyhisselam'ın sözlerinden de sözler ezberlemiş. Geliyor onu askerlerin yanında anlatıyor. Ama biraz ağzını burnunu değiştiriyor. Millet de kıkır kıkır gülüyor. Yani şaklabanlık yapıyor. Şaklabanlık yapıyor Musa Aleyhisselam'ın üzerinden. Musa Aleyhisselam da gücenirmiş buna yani. Yani benimle niye alay ediyor diye yani. Musa Aleyhisselam. Ama baktın mı kılık tip aynı. Ama inanan birisi değil. İnanan birisi değil. Musa Firavun'un ordusunda. Şimdi Firavun'un ordusu helak oluyor. Biliyoruz denizde. Ondan sonra Musa Aleyhisselam ve kavmi geçti karşıya, Kızıldeniz karşıya. Musa Aleyhisselam şöyle merak etti. Yani dedi ki ya Allah Allah dedi. Acaba kurtulan oldu mu?
Kurtulan oldu mu diye şöyle bir baktı yani orada. Allah Allah, biri çıktı öbür taraftan. Bir kişi. Koca ordudan bir kişi çıktı. Karşıdan çıktı. Şaşırdı Musa Aleyhisselam. Baktı şöyle dikkatlice, o adam. Dedi ki ya Rabbi benim dedi gücendiğim tiplerden birisi bu. Bu dedi benim üzerimden alay ederdi. Ya Rabbi ben buna çok bozulurdum. Sen kurtara kurtara bunu kurtardın. Deyince işte Mevlamız buyurdu ki ey Musa sana çok benziyordu dedi. Sana çok benziyordu. O yüzden onu kurtardım. He, kurtardı. Belki de Allah ona hidayet de nasip edecek. Değil mi? Allah Celle karşısına ona göre birisini çıkartacak. Ondan sonra bakın yani ne buyuruyor Mevlamız? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hitaben ve mâ kânallâhu liyu'azzibehum ve ente fihim. Ey Habibim sen onların arasında olduğu sürece ben onlara azap etmem. İşte ulema burada beyan ediyorlar. Diyorlar ki yani bu ayet-i kerimeden yola çıkarak yani Allah Resulü'nün sünnet-i seniyyesi bir toplumda işlendiği sürece Allah o topluma helak etmez, helak vermez buyuruyor hadis alimleri. El Fatiha.